Hoş geldiniz Sağlık ve Hayat programına. Sevgili dinleyicilerim, bugün konumuz şiddet. Şiddet aile içerisinde olabiliyor, arkadaş arasında, kardeş arasında, komşu arasında muhakkak her zaman bir sıkıntılar oluyor. Sevgili arkadaşlar, insan doğa yaratılışına birey olarak tek karaktere sahip, tek ahlaka sahip, anlayışa, toleransa sahip. O kişinin yapıldığı gibi siz aynı yapıya, aynı karakter ve ahlaka sahip değilsiniz. Bir araya da bir kişiyle geldiğiniz zaman tolerans göstermeniz gerekiyor, anlayış göstermeniz gerekiyor. Arada tabii eğer sıkıntı büyük değilse biraz da anlayışla karşılamak gerekiyor sıkıntıları. Eğer büyük sıkıntılar var ise çözüm şiddet değildir. Çözüm öldürmek değildir. Eğer bu yöntemi uygularsanız en büyük zararla oturacak olan kişi sizsiniz. Eşlerini öldürmek, arkadaşını öldürmek, kardeşini öldürmek bunlar çözüm değildir. Dediğim gibi en büyük zararı kendinize yapıyorsunuz. Hapishane köşelerinde yaşamak, hücrelerde kalmak en büyük zindandır. Cehennemi yeryüzünde yaşıyorsunuz. Kendinizi bir kafese koymanın bir anlamı yoktur. Eğer karşı insanlarla anlaşamıyorsanız karşı kişiye söyleyebilirsiniz ve ayrılabilirsiniz. Çekilebilirsiniz. Çünkü o kişiyi istediğiniz gibi istediğiniz karakter ve ahlaka getiremezsiniz. Mümkünatı yok. Yerlerden göklerden zembille de indirseniz mümkünü yok. Yani o kişi değişmez. Karakteri neyse odur. O yüzden bu kişiler anlaşılmayacaksa birbirine ayrılmak en doğal ve en güzel durumdur ve en sıkıntısız durumdur. Eğer çocuklarınız da varsa tabii çocuklarınız en büyük zararlara maruz kalıyor. Çünkü eğer siz eşlerinize sıkıntı yaratıyorsanız, öldürüyorsanız, çevrenizde birisine zarar veriyorsanız en büyük sıkıntıyı siz ve çocuklarınız yaşıyor. Böyle bir duruma gitmeniz hiç faydalı değildir. Dediğim gibi en sakin kafayla çözüp ayrılmaktır ve noktalamaktır. Herkes kendi yoluna bakarsa ortada herkes huzurlu, mutlu devam yaşar. Aksi takdirde dediğim gibi zararın büyüğünü siz alırsınız. Hapishane köşesinde ne kadar pişmanlık duyarsanız duyun, geri dönüşü yoktur.
O yüzden benim bu tavsiyelerimi dinlerseniz çok mutlu olurum. Size de faydası olur, çevrenize de faydası olur. Ben günlük sevgili Müge Anlı, sevgili Esra Erol programlarını takip ediyorum. Nice benzeri programları da takip ediyorum. Bu durumları yaşadıkça böyle ağzım açık kalıyor. Bu kadar bizim Türk toplumda böyle şekil şiddete maruz kalmak, maruz bırakmak kadar kötü bir şey yoktur. Biz kendimizi ilim bilime verirsek böyle yanlış yollara, yöntemlere başvurmayız. İlim bilim çok en büyük faydalı olacak şeylerden biridir size. Anlayışı öğrenmek, toleransı öğrenmek, sakin kafayla ayrılabilmeyi bu ilim ve bilimde öğrenebilirsiniz. Ama kafanızın dikine giderseniz dediğim gibi en büyük zarar size patlar. O yüzden bu durumlara kendinizi koymayın. Bir dahaki programlara tekrar sizinle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.